Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın Rusya Parlamentosu Duma'da yaptığı konuşmayı Moskova'nın ünlü Kızıl Meydanı'ndan yaptığımız canlı yayında da değerlendirildi.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir ilk yaşıyoruz. Bu aslında
Yayınımıza katılan Rus ve Türk bilim adamları ve gazeteciler dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu. Duma Sosyal İşler Konseyi Başkanı Vladimir Lisiçkin, biz ülkemizde zaten milli ekonomi modelini 3 yıllık kalkınma planına almıştık. Şimdi tüm Rusya'nın da bu tezin sahibini tanımasını istiyoruz dedi.
Пригласили доктора Хайдарбаша и его партию выступить у нас на круглом столе.
Biz Rusya'nın kalkınma programını, iktisadi programını hazırlarken biz zaten bu ekonomi modelin bazı tezislerini istifade etmişiz. Ama daha geliştirmek için yani biz birinci növbede bu ekonomi modelden vergilerin azaltılması, daha aşağı ve orta iş adamları için daha güzel şeraitlerin yaratılması, ev hanımları için daha maaş bağlanması falan, bunların hepsini bu tezislerde, bu modelde uygulayacağız inşallah.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in danışmanlarından olan Andrei Korotkov da canlı yayınımıza katılan isimler arasındaydı.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın yazdığı milli ekonomi modelde tek şey Rusya için değil, tüm insanlık için bir ekonomik kalkınma programı bu. İktisadi kalkınma stratejisini uygularken biz bu tezislerin tümünü uyguluyoruz diyor.
Нужно обязательно менять
Ya diyor ki benim fikrimce bizim de sizin de hatta tüm dünyanın da başka gidecek çıkış, bu modelden dışarı çıkacak çıkış yolumuz yok.
сложившуюся ситуацию.
Rusya Bilimler Akademisi üyesi Profesör Doktor Viktor Minin de milli ekonomi modeli üzerine dikkat çekici açıklamalar yaptı.
Ничего у нас подобного нет.
Cumhurbaşkanı Vladimir Putin diyor, bu sistemin eski sistemlerin işe yaramadığını gördü ve bize Rusya İktisat İlimleri Akademisi olarak tüm iktisatçı alimlere bize yeni bir program hazırlamamız için bir görev verdi. Şimdi o bizden cevaplarımızı bekliyor ve biz de bu cevapları Milli Ekonomi Modeli'nde bulduk.
Moskova'nın ünlü Kızıl Meydanı'ndan yaptığımız canlı yayına Türk profesör ve gazeteciler de katıldı. İşte bu açıklamalardan çarpıcı bölümler.
Bugünkü olayı nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Ben şöyle bir de ekibi üşütmemek adına kısaca söylüyorum. Aklın yolu birdir ve biz maçımızı deplasmanda kazandık.
Evet.
Onun için milli ekonomi modelinin laboratuvar çalışmasının içindeyiz şu an. Teşekkür ediyorum. Bu kadar söyleyeceğim.
Kısa ve öz oldu Ünal Hoca'nın konuşması ve Bir diğer konuğumuz Profesör Doktor Ömer Eğercioğlu ile birlikteyiz. Ömer Bey, sizin de görüşlerinizi almak istiyoruz.
2005'ten bu yana Rusya'nın geldiği nokta belli. 8 yıl içerisinde eski Rusya ve yeni Rusya'nın konumu belli. Rusya tekrar süper güç oluyor ve bunun çıkış kaynağı milli ekonomi modelinden almış olduğu tezlerdi. Belli bir noktaya geldi ve artık meclisin tamamına aslında burada Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in tezini dinlemekten öte bence artık vitrine çıkarmak günü diye düşünüyorlar. O bakımdan da bütün meclisin Profesör Doktor Haydar Baş Bey'le tanışmasını istiyorlar. Rusya'nın o günden bugüne gelişinin aslında mimarını bir manada teorisyenini gösterecekler.
Rusya teknik ve ilim açısından, teknoloji açısından Amerika'dan iki gömlek daha iyi. Evet. Ve altını çizerek söylüyorum, iki gömlek daha iyi. Sadece pazarlamaları ve makyaj problemleri var. Onun için böyle bir büyük ülkede, süper bir devlette, onun dumasında böyle bir konuşmayı çok iyi anlamak lazım. Aslında buradan hem Türk seçmenine, hem Türk siyasetçisine, hem bürokratına bir şey söylemek istiyorum. Bu gerçeği Moskova'da keşfedenler çağırıyorlar ama siz kendi ülkenizdeki bu değere sırt çeviriyorsunuz. Nereye kadar çevireceksiniz? Bunu da milletimle paylaşmak istiyorum.
Şu ana kadar hiçbir kimse tek başına bir iktisat modeli hayata koymadı. Ve öyle bir model bugün Sayın Baş ortaya koydu ki bugün bütün dünya çıkış olarak ona sarılmış durumda. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda siyasi iktidar İmralı'da Türklüğü mezara gömmüşken Profesör Doktor Haydar Baş Moskova'da Türklüğü göklere çıkarmış durumda. Bu inanılmaz bir olay. Yani bu sadece Profesör Haydar Baş'ın tezi değil. Bu Müslüman Türk milletinin dünyaya bir şekilde adeta meydan okuması, adeta çözüm bendedir demesi.
Türkiye'de siyaset terörün elebaşısından himmet ararken, medet ararken, Türkiye'de siyaset Abdullah Öcalan'ın sunacağı yol haritası nedir acaba bilmediği yol haritasının üstüne atlayıp kendine bir çıkış yolu ararken Rusya Profesör Doktor Haydar Baş Bey'i davet ediyor ve ekonomi modelinde bir çıkış yolu arayışında onu önemli bir mihenk taşı olarak, bir işaret, bir yol feneri olarak seçiyor. Bu bizim için, Türk milleti için çok gurur verici. Özellikle Türklüğün, Türk milliyetçiliğin ayaklar altına alındığı bir günde hani Türk milleti adına, Türk milliyeti adına Türk insanının gurur duyacağı bir an.
Önce Türk milleti bizler yönümüzü hep batıya çevirmiştik. Ama artık batının ve dünyanın gözünü ülkemize çevirdiği dönemin başladığını gösteriyor bu. Ki bu tespit Almanya'dan Profesör Zürek'e aittir. Daha önce Almanya'ya gittiğimizde Milli Ekonomi Modeli münasebetiyle bu ifadeyi kullanmıştı. Bu ifadenin ne anlama geldiğini burada Bir kez daha görmüş olduk. İkincisi, bakın bugün Sayın Başbakan'ın, Tayyip Erdoğan'ın Türk milliyetçiliği ayaklarının altındadır dediği dönemde bakın bir Türk, bir Türk oğlu Türk hem de Rusya tarafından davet ediliyor. Gel bize modelini anlat, sana ihtiyacımız var deniyor. Yönler Türkiye'ye dönüyor. Sayın Başbakan'ın milliyetçiliği ayaklarının altında dönemde Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey Türk'ün adını, Türkiye'nin adını, Türk milliyetçiliğinin adını şaha kaldırıyor. Bu çok önemlidir.
Bizde bir Tanzimat aydını gerçeği var Nevzat Bey. Yani 200 yıldan bu tarafa Batı'ya gider, Batı'nın sarayına bakar, Batı'nın binasına bakar, Batı'nın meydanına bakar ve Batı'ya teslim olmuş olarak gelir. Bizim burada var olma sebebimiz şu, buradaki insanlar bizim gözlerimizin içine bakıyorlar. Ya Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in milli ekonomi modeli müthiş bir prestij oluşturmuş burada. Müthiş bir zemin oluşturmuş ve bunun üzerinden insanlar tam da o Tanzimat aydınının 180 derece zıttı olmak üzere bir çözüm adresi olarak, bir fikir ve bir ideoloji merkezi olarak gündeme geliyor. Bu çok önemli bir şey. Bunun Moskova olmasının çok daha farklı anlamları var.